Arkadaşlar herkese merhaba. Malum bu sabah uyandık ve hepimizde bir Google uygulama hatası veriyor. Telefonu bile kullanmamıza neredeyse izin vermiyor. Şimdi geçici olarak bunu e, nasıl çözebileceğimizi göstermek isterim sizlere. Buradan buradan çıkıyoruz. Telefonumuzda işte sürekli geliyor. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan uygulamalara giriyoruz. Yine çıktı. Bu hata Google'ın e, uygulamasından kaynaklı arkadaşlar. Buradan Google'ı buluyoruz. Evet, Google'ı bulduk. Google'a girdik. Burada Google'ı devre dışı bırak diyoruz. Google'ın sadece uygulamasını devre dışı bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın e, burada etkinleştir yazısı gözüktü. Şu an Google'ın uygulaması devre dışı ve gördüğünüz gibi artık hata gelmiyor. E, bunu tekrar <clears throat> umarız Google düzeltir. Düzelttikten sonra yine ayarlardan, Google'dan, bakın burada zaten devre dışı yazıyor Google. Buradan yine girerek etkinleştir dediğimizde tekrar yapalım. Etkinleştir dediğimizde bakın hemen hata gelmeye başlıyor. O yüzden bunu devre dışı bırakıyoruz. Bunun haricinde e, internette Google'a arama motorunu kullanıyorsanız eğer normal internet sayfanızda bu gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yaşamıyoruz. E, umarım yardımcı olmuşumdur. Kolay gelsin.